Girdi. Bir de yukarıda vardı da azdı. Buraya çok girdi. Plakayı bulamadık. Arabayı bulamadık. Görsek.
Evet. Samsun ili Vezirköprü ilçesi Elmalı Mahallesi yolundayız. Delikli Kaya'ya doğru yol alıyoruz. Bir grup öğretmen arkadaşlar. Evet İlhan Hocam. Bugünkü yürüyüşümüz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Servet abicim, gerçekten arkadaşlarla eğlenceli bir yürüyüş olacağını düşünüyorum.
Evet.
Doğa harika. İnsanlar inşallah bu doğayı harap etmezler diye dua diyorum.
Peki e, Kuyuma elektrik santralı yapılıyor bu vadiye.
Yani şimdi şimdi özellikle de orayı görmek istiyoruz.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Acaba e, işte tabiatı tahrip etmeden yapılabiliyor mu? İşin özü orayı da merak ediyorum. Yani inşallah çok fazla ağaç ve yeşillik yok olmamıştır.
İnşallah. Hem e, elektrik lazım hem çevre lazım.
Aynen abicim, aynen.
Her ikisi de lazım ama çevre daha çok lazım diyorum. Güzel bir manzarayla karşılaşacağız. Daha önce e, görmüştük. Bir tekrar olacak inşallah. Evet. Grup liderimiz Ahmet Korkmaz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Vezirköprü Doğa Yürüyüşü grubu olarak Yerköprü civarındayız. Elmalı Yerköprü civarındayız. Buraya yürüyüş yaptıktan sonra buradan sonra da e, Duruçay'a geçeceğiz. Duruçay'da e, Baraj Gölü kenarında yürümeye devam edeceğiz. Kanalı izlemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz. Evet. Yerköprü'ye doğru geldik. Güzel bir manzara. Biraz sonra mağara gibi olan Yerköprü'ye gireceğiz.
Abi buraya kadar gelmişken bu gedikli kayayı, mağarayı görmek, görmemek olmaz.
Muhakkak. Elmalı Mahallesi yolu üzerinde. Dikkat edin, kayabilir. Şuradan bir çekelim. Yerköprü. Samsun ili Vezirköprü ilçesi Elmalı Mahallesi yolu üzerinde. Su bayağı çoğalmış. Daha önce geldiğimizde bu kadar su yoktu. Bahar olduğu için kar suları gelmiş tahminimiz. Hocam yavaş arkadaşlar, dikkatli olun.
Taşlar kayabilir. Evet, Yerköprü'ye geldik. Bu şu andaki görüntülerdeki taraf çıkış tarafı. Bu tarafta yok hocam, taşlardan tutuldum. Bu tarafta e, giriş tarafı şu anda gezi ekibimiz yavaş yavaş ilerliyor. Taşlar çok kaygan, su yüksek ama bir şekilde bu manzarayı görmek için buraya girmek gerekiyor. Güzel bir mekan. Herkesin bu mekanı görmesini tavsiye ederim. Samsun ili Vezirköprü ilçesi Elmalı Mahallesi yolu üzerinde, Vezirköprü'ye yirmi beş kilometre uzaklıkta. Evet, Yerköprü'deyiz. Yerköprü'de su şahane. İnsanı rahatlatıyor.
Esra, tut elimi. Göremedim, çok sonuna kadar. Hı? Yanından kapalı sıcak kaldırdım ya.
Evet. Yerköprü manzarası çok güzel. Az bir yürümeyle pardon ulaşılabiliyor. Bahar olduğu için çiçekler açmış. Her taraf yemyeşil. Güzel bir manzara. Evet, İlhan Hocam geziyi bitirmiş aşağı yukarı yarısını.
Evet.
Şu anda yavaş yavaş ikinci etaba doğru yol
Yerköy Gedikli Kaya mağaraya girdim abi.
Yerköprü mağarasına, kayası veya diyelim.
Yerköprü mağarası. Evet.
Çeşitli isimler var. Yöre halkı, evet.
Evet, birkaç ismi var. Benim kalbime giden ne biliyor musun abi?
Evet.
Şimdi ilk defa gidiliyormuş gibi sandığımız yere bakıyorsunuz ama öyle de böyle bir patika yol var. Yani ya buraya da kim gelmiştir acaba, ilk defa ben mi gidiyorum diyorsun ama oraya vardığında mutlaka birilerinden bir iz var.
Evet, evet, evet.
O
Çok güzel e, bir yer. Tavsiye edersiniz değil mi İlhan Hocam?
kesinlikle görülmesi gereken bir yer.
Teşekkür ederim. Ne güzel manzara var. Kuş sesleri. Kuyma Vadisi. Evet, orada da levhası var zaten. Kuyma Elektrik Üretim Şantiyesi yazmışlar.
İçine girdik. Yerköprü dediğimiz şelalenin olduğu yer bunun içerisinde.
Diğer kaya.
Yer kaya.
Yerköprü te ilerideki ağaçların olduğu kaya.
Öyle mi? Yer kaya mı var?
Yerköprü.
Çıkıyorlar bak rampada.
Evet arkadaşlar, şu anda yürütüyorlar yavaş yavaş.